Kamu işçisini ilgilendiren zam pazarlığında sona yaklaşıldı. Bugün işveren tarafı işçi kesimine ikinci teklifini sunacak. Beşinci toplantı TÜHİS ev sahipliğinde gerçekleşecek. Saatler on dördü gösterdiğinde toplantı başlayacak. Bu zamana kadar işveren ve işçi kesimi dört kez bir araya geldi. İş, e, işçi kesimi dördüncü toplantıda ilk teklifini vermişti. TÜHİS işçi kesimine iki bin yirmi beş yılında ilk altı ay için yüzde on altı, ikinci altı ay için ise yüzde sekiz zam teklifi vermişti. iki bin yirmi altı yılının ilk altı ay için ise yüzde yedi, ikinci altı ay için ise yüzde beş teklif sunmuştu. Ancak Türk İş ve Hak İş ise günlük ücretin bin sekiz yüz lira olmasını talep etmişti. E, aynı zamanda ücretleri iki bin yirmi beşin ilk altı ayı için yüzde elli, diğer altı aylık dönemi için ise yüzde yirmi beş zam yapılmasını ve yüzde on refah payı verilmesini talep etmişti. Uzlaşma sağlanamayınca Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı dört, e, dört kişilik bir komisyon kurdu. Bu komisyonda sendikaların görüşleri alındı bu süreçte. E, bugün de taraflar kamu işçilerinin iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılı arasında e, zam oranı ve özlük haklarının görüşülmesi üzerine bugün bir araya gelecek. E, TÜHİS ikinci zam teklifini sunacak. Zam pazarlığı karayolları, demiryolları, elektrik üretim santralleri, bakanlıklar, üniversiteler ve hastanelerin de aralarında olduğu kamu kurumlarındaki işçileri kapsayacak. Bugün saatler on dördü gösterdiğinde toplantı başlayacak. İşveren tarafı işçi kesimine ikinci teklifini sunacak. Biz de o toplantıyı takip ediyor olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Aleyna Doğan'a aktardıkları için.